Sizlere. Mevcut ligim şu an Mystic 15.
Soaring into battle with victory in my sights.
42'ye kadar çıktım ama maalesef farklı sinerjiler, farklı stratejiler deneye deneye geri düştüm. Oyunun içinde hangi sinerji daha aktif, daha yaygın onu kendimce test ediyorum. Tabi sizler de bu videoyu izliyorsunuz. İzlerken bana yorumlara belirtirsiniz şu taktikler, şu stratejiler daha etkili olur diye. Oyuna yeni başladım. Dediğim gibi 1-2 haftadır oynuyorum. İstanbul'da 32. Fanny'yim. Fanny komutan oynuyorum. Oynamamın sebebi satranç tahtasına ekstradan fazladan kahraman koyabilmesi benim için avantaj. Diğer kahramanları çok bilmiyorum. İşte Harley, Johnson, işte Paquito, Amon gibi gibi. Onları biliyorum ama dediğim gibi genel olarak hani hangi kahramanın hangi yetenekleri çok daha ön planda onu bilmiyorum. Ben Fanny'yi seviyorum. Sizler de sevdiğiniz kahramanları bana belirtebilirsiniz. Yeteneklerini söyleyebilirsiniz. Bu oyun tamamen strateji, tamamen taktiksel bir oyun. Ben o yüzden Fanny'yi seçiyorum. Bu arada S4 bitiyor biliyorsunuz. Bir gün 11 saat sonra S5 başlayacak. Sizler de benim gibi heyecanlısınızdır. Yeni taktikler, yeni stratejiler getirecekler. Şu an metada olan, atlamadan söyleyeyim, metada olan Dijank yapıyorlar. Ruh konakçıları. Herkes bu Dijank'ı kasıyor. Ben de Aydınbağ ile Astrolog normalde deniyorum. Benim için toplu hasar vermesi çok muhteşem ve çok güzel oluyor. Bugün ruh konakçılarıyla Aydınbağ stratejisini, sinerjisini daha doğrusu birleştireceğim. Kısadan videoya geçelim. Siz de görün. Bana taktikleri verin. Ben de kendi taktiklerimi size göstereyim. Nasıl olacak, nasıl edecek bilmiyorum. Hemen şöyleden başlayalım oyuna. Ben Johnson'ı banlıyorum. Uyuz oluyorum açıkçası. Direkt aramıza dalıyor ya. İyi, Fanny'yi banlamamışlar. Şu an Fanny oynuyorum. Kagura hayatta kalma diye biliyorum. İşte Harley stratejik, Lancelot aynı şekil. Kahramanları çok bilmediğim için çok fazla yorum yapamıyorum onun için. Biz hemen Fanny'mizi alalım, devam edelim.
Soaring into battle with victory in my sights.
Ben buraları eğer videoyu editlersem keseceğim. Editleyemezsem siz sararak izleyebilirsiniz. Evet, bir tane Johnson'ımız var. Bize zulüm olacak şekilde. Aurora'mız var. Angela'mız var. Harley'imiz var. Popul'umuz var. Var da var. Hedefim birinci bitirmek. Birinci bitiremesem de ilk dördün içinde bitirirsem benim için artıdır.
Umarım güzel başlarız. Bu arada da İstanbul'un 32'yim ha arkadaşlar. Ama şu an güncelim 30. Da fark eden bir şey yok ama sezon sıfırlanacağı için bir iki gün sonra tekrar kasacağız.
My mother could sing me to sleep again.
O çok iyi başladık gibi. Şöyle yapalım. Matilda'yı da sat. Astrolog kasmayacağım. Ruh konakçılarıyla aydın bağ yapacağım için hemen burayı sömürelim. Zaten şu an herkes bunu kasıyor. Bu Dijank'ı. Kasmayan yoktur herhalde S4'te. Astrolog'la aydın bağı da çok güzel oluyor. Diğer videoda size onu göstereceğim.
Victory with style.
Biz büyücü kasacağımız için bir pençeyi alalım. Cecilion'a verelim. Ben Fanny'nin gücünü alıyorum. Çünkü Fanny'nin zaten avantajı bu kapasite vermesi. Fanny oynuyorsanız bunu tercih ederim. Siz kendi oynadığınız kartları seçersiniz. Clint'imiz geldi erkenden. Çok güzel. Şimdiden üçledik. Oyunun metası mıdır nedir? Atlas'ı şimdilik alıyorum. Tanklasın. Şimdi gold kasalım biraz. Umarım ilk maçımızı winleriz. Harley'de Dijank çıkacak gibi. <laughs> O da hemen Cecilion'u hazırlamış, kenara koymuş. Güzel.
Victory with style.
İlk maçtan GG. İhtişam Ligi'ne ne kalmıştı göremedim ya.
The winds of battle are picking up.
Oo, 1 numara. Bosna. Bosna'nın birincisiymiş. Buradan alacağımız bir şey yok. Şimdilik Aldus'u alıyorum. Gold kasmaya devam arkadaşlar. Gold çok önemli. Biliyorsunuz. Tahmini ödüller. Fayda altını kazanıyoruz. Bunu 20'lememiz lazım. 20 olduktan sonra üstüne koya koya gidiyor. Evet, stratejik populumuz gelmiş. Herkes Dijank kasıyor, farkında mısınız? Güçlü sinerji olduğu için sanırsam. Dijank'ı yenebildiğim bir tek Aydın Bağ var. Yani Aydın Bağ ile astrolog yaparsam Dijank'ı seri düşürebiliyorum. Onun dışında Dijank'ı düşüremiyorum.
Style.
Hangi sinerjiyi denersem deneyeyim düşüremedim. Yani kendi sinerjilerimden, yaptığım taktiklerden bahsediyorum. Astrolog Aydın Bağ yaptığım takdirde düşürebiliyorum. Şimdi de ruh kanatçıları ile Aydın Bağ yapacağız.
Lolita'mız geldi.
Strength beyond.
Clint'imiz sesi üçlemeyeceğiz. Ruby oynar. Şöyle havlusu çıkarırız. Satarız. Hatta Loli'yi koyabiliriz başında. Ama sinerji için böyle olması daha mantıklı. Ha, Atlas'ımız varmış, görmedim. Neyse, biz Gold'a odaklanacağız arkadaşlar. Bizim için şu an Gold önemli. Bunu da muhtemelen lose'ladık. Winledik. Bye bye Harley.
Victory with style.
Güzel. Şu an iyi başladık arkadaşlar. Büyücü kasacağım için beceri yakması, beceri can çalması, bunlar da benim işim görüyor. Bunlar kalmazsa diyecektim. Hemen beceri yakmasını alalım. Carmilla'mız geldi. Loli'miz geldi. Güzel.
Beyond sharp edges.
Cecilion'a şimdilik veriyorum. Gold kasmaya devam. Bir yandan Dijang'ı da fullemem lazım. Bunu da aradan çıkarırsak çok iyi olacak. Shav da gitti. Çok iyi. Chris'i de çıkarırsak aradan. Okey, GG. Bu da güzel.
Victory with
Güzel başladık arkadaşlar. Dördüncü zafer serimiz. Yani bir yandan kaybetmeyip takım kurmak, bir yandan gold'u kasabilmek büyük bir avantaj benim için. Şu an için iyi gidiyoruz. İlk videom için de iyi. Atlas'ı fulllemeyeceğim.
Don't worry, my friend.
Atlas'ta işim yok. Ama yalandan şimdilik alabilirim. Amon'umuz geldi. Carmilla'mız geldi.
Go gentle into the night.
Şöyle yapalım. Bunu buraya çekelim. Dijank'ımızı ikiledik. Çok iyi. Loli'miz duruyor. Ruby'ye yol vereceğim gibi. İşte Johnson ya, hiç sevmiyorum. Çok tehlikeli. Neyse, erkenden aradan çıkardım. O da Dijank'ını fulllemiş. Biz Sesi'yi fullliyoruz.
Ultisini oradan atarsa can çalması var. Bakalım. Süper.
Victory!
Süper süper süper.
Style.
Vallahi çok iyi, çok iyi oldu arkadaşlar.
The winds of battle are picking up.
Çok iyi oldu. Şimdi kahramanların hasarı geç. Komutana 20 kalkan kazandırır. Kalkan alınabilir. Dost, ben kalkan alacağım arkadaşlar. İstediğim takımı kuramazsam zaman kazandırır bize. Zaten gold kasıyoruz. Phoenix geldi.
The candle's flame.
Çok iyi. Burayı da fulllemeye başladık. Aydın Bağ'ın. Bir tane daha basalım. Lolimiz. Amon'umuzu alalım. Level basmayacağım şu an zaten. Kendisi bastı.
Victory with style.
Gelişmiş büyü gücü. Şimdi Zonix'i fullleyeceğim abi. Zunix'in. Düzgün okuyamıyorum, kusura bakmayın. Sisimiz de geldi.
Let's dance.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Zunix'ine ver. Fulle Zunix'ini. Bunu buraya çek. Lolimiz oyunda. Gulimiz oyunda. Atlas'ın yerine Carmilla. 4-4. Şu an çok iyi. Atlas'ı satıyorum. Ya da kalsın. Ruby sat. Sisi'yi alacağız oyuna. Bu maçı alabilecek miyiz? Bunda da Dijank var. Herkes Dijank kasıyor ya. Herkes Dijank kasıyor. Şaka gibi. Bunu aradan çıkarmamız lazım. Çok iyi. Seni seviyorum ya. Harbiden var ya. GG. Bunu da aldık. Güzel.
Victory with style.
Zunix'ini cidden seviyorum ya. Güzel bir karakter. Şimdi ufaktan farmlayalım. Carmilla çok iyi. Sisimizi alalım.
Interrupt my show.
Amon'umuzu fullleyeceğiz. Yani level atlatacağız. Geç. Carmilla tamam. Loli tamam. 40'a kadar gideceğim. Güzel. Amon'a da level aldık. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Sisi'yi oyun alacağım. Bir Hanabi, bir Benedetta. Kadita lazım. Aydın Bağ için. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bakın Aydın Bağ'da ne diyor? 2 yaparsanız, 2 tane Aydın Bağ koyarsanız en fazla 3 kahramanı böyle. Bak görüyorsunuz toplu hasarda üstü mor oldu. Şunu bir alayım.
Remember,
Bunu kaybetmiş olabiliriz. Valentina ulti açmazsa, açamazsa diyecektim, açtı. Şimdi Aydın Bağ'ın özelliği şu arkadaşlar. 2 tane yaparsanız 3 tane kahramanı birbirine bağlıyor. 4 tane yaparsanız 6 kahramanı birbirine bağlıyor. 4 tane yaparsanız 6 tane kahramanı birbirine bağlıyor. 6 yaparsanız sınırsız. Bak ne diyor? Şöyle okuyayım ben size. 6 bağlanan kahramanların sayısı sınırsız olmaz. Bağlanan kahramanların hibrit savunması 55 azalır diyor. %55 hibrit savunmasını azaltıyor. Yani bizim Aydın Bağ'ı 6 yapmamız lazım her halükarda. Şu 7 teli yakalayamadık. 10 yapamadım. Hiç 10 yapan var mı ya? Bak birbirine bağlıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel, bunu da aldık. Erken mi sevindim yoksa? Ya aldık. Şuraya tekrar bakayım. En fazla 6 kahramanı birbirine bağlar ve hibrit savunmalarını 30 azaltır. Şu an 4 olduğu için 30 azaltıyor. 6 olduğunda da 55 azaltacak.
Is
Defanslarını kırıyor yani. Aa, Kadita mı Benedetta mı? İkisi de bana lazım. Bakalım hangisi bana kalacak. Ah be, Benedetta zordu ya. Kadita'yı bulurduk da. Benedetta'nın gitmesi kötü oldu. Kadita'yı alacağız kalırsa. Güzel. Benedetta'yı alsaydım iyiydi. O da Dijang'ını altılayacak muhtemelen.
Ocean wave. Let's dance. The winds of battle are picking up.
Sisemizi oyuna sokalım.
Let's dance.
Hatta bir çılgınlık yapacağım. Oo, çok iyi geldi be. Kadita'yı da oyuna alacağım arkadaşlar.
The winds of battle are picking up.
Aydın Bağ'ı altıladık. Bize iki tane, bir Hanabi bir Benedetta lazım. 6'yı yaptığında ne diyor? %15 hibrit saldırısı devralan 3 yıldız Dijang çağırır. Yani 3 levele çıkarıyoruz. Ayrıca o anda tahtada en çok bulunan kahramanların sinerjisini otomatik olarak kazanır diyor. Bak bunu herkes altılamaya çalışıyor. Kadita'yı fullemeyi unuttum. Bakın bağladığınızda görüyor musunuz? Toplu hasarları gidiyor takımın. Toplu eritiyorum. Aydın Bağ'ın özelliği bu.
Victory with style.
Değdiği bütün karakterleri birbirine bağlıyor. Mesela Sisi bir karaktere vuruyorsa bağlanmış bütün karakterlere vuruyor. O işte Zunix'in, işte Kadita, işte o an ne varsa o aynı sinerjide hepsi birbirine bağlıyor. O yüzden Aydın Bağ güzel arkadaşlar. Ya bunu ruh konakçılarıyla birlikte Aydın Bağ yapacaksınız ya da Aydın Bağ'ı astrologla yapacaksınız. Seri mana yenilediği için astrologlar tüm kahramanların %16 daha fazla manasını yeniliyormuş. Şimdi bize Hanabi ile Benedetta lazım.
Ufaktan farmlıyorum, bırakıyorum. Bir yandan da gold'u es geçmemem lazım. Gold'u es geçmememiz lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu indirelim. Şunu şuraya çekelim. Esmeralda diyorum. Carmilla. Bakın şimdi birbirine bağlayacak arkadaşlar. İzleyin. Üçünü bağladı şu an. Üçünün canı aynı anda gidiyor. Yani hasar alıyor diyelim. Kadita hepsini birbirine bağladı. Şu an Freya'yı indirmemiz lazım. Yoksa Freya bizim canımızı okuyacak. Freya'yı alamadık. Kötü oldu ya.
Enemy godlike.
Freya bizi yer ya.
Enemy legendary.
Okey. Koruma puanımızdan gidiyor. Sıkıntı yok. Kadita'yı da fulllemem lazım. Dijang'ı da üçlemem lazım. Freya çok hasar verdi bize ya. 18k vurmuş arkadaşlar. Ayaz diyor geç. Dost kahramanların bunu alabilirim. Dost kahramanları 160'tan savunma %5. %10 saldırı hızı. Saldırı hızı bizim için şu an daha önemli arkadaşlar. Bir tane daha bastım. Yok, gelmiyor. Hanabi. Benedetta. Saldırı asası, yani hızlı asa verirse asa alacağım. Altın asa. Vermezse Kadita'yı fullleyeceğim.
Victory with style.
Altın asa, kış tacı. Kış tacı Kadita'ya, Dijanka. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kutsamayı kullanmayacağım. Kutsama zaten Aydın Bağ'a, Lolita'ya vermiş. O yüzden kutsamayı şu an kullanırsak elimizde patlar. Ufaktan parlamaya devam edeceğim ama bir level daha basacağım. Şu an riske atamam. Umarım üçleriz arkadaşlar. Bakın 4 tane 3 tane birbirine bağladı şu an. Kadita ulti attığında hepsini bağlayacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Toplu eritiyor. GG. Bu kadar basit.
With style.
Tabi buna hızlı hızlı skill kullanması için hızlı büyücü çıkmamız lazım. Hani siz anlıyorsunuz beni. Siz oyunu benden daha iyi bilenler vardır. Bilmeyenler de öğrensin.
Bir level daha basıyorum.
The winds of battle are picking up.
Tank amaçlı. Aslında Valentina topla. Aa, Hanabi'yi bulduk. Güzel. Hanabi'miz geldi. Bir Benedetta'ya kaldı arkadaşlar. Şöyle de bir şey yapabilirim. 3, 5. Tankı sat. Hanabi'yi al.
When evil encroaches, call my name.
Bir Benedetta'ya kaldı ya da sinerjisini bulursam çok iyi olacak. Şu an iyi gidiyoruz. Bu Dijang'ın üçlemiş. Ama işte Dijang'ı bir tek Aydınbağ ile yenebiliyorum. Ama hızlı kullanamadığım için şu an bir şey yapamıyorum. Uranüs'ü üçlemiş.
Enemy dominating.
Güzel. Angela da güzel bir sinerji yapmış.
Enemy godlike. Enemy legendary.
Bir Benedetta yakalarsak. Kadita'ya normalde hızlı büyü girmemiz lazım arkadaşlar. Ya da mana, hızlı bir mana. Çünkü Kadita'nın hepsini birbirine bağlaması lazım seriden. Hızlıdan bağladığı zaman Zunix'in de, yani şu Zunix'in de toplu hasar verdiği için hepsini birbirine bağlıyor. Ya da şöyle yapacağız. Sisi'yi buraya çekelim. Şöyle. Arkadan vursun. Hani bir de toplu hasar veriyor. Bu da Dijan güçlemiş. Herkes aynı şeyi kullanıyor farkındaysanız. Bunu bir tek Aydınbağ'la alabiliyorum diyecektim. Oo!
Godlike.
<laughs> Aydınbağ'la alıyorum diyecektim son anda. Helal olsun. Tebrik ederim. Iritel. Iritel olur arkadaşlar. Kapasite olur. Vex olur. Ama ben Iritel alacağım. Gördünüz değil mi Dijank'ı? Nasıl harcadı beni? Aldım diye seviniyordum. Kaliteyi al.
The ocean waves are so soothing.
Glo'yu çıkaracağım.
Let's fight side by side.
Şimdilik. Bir tane Benedetta bulduğumda ilk dörtteyiz. Sıkıntı yok bu arada. İyi gidiyoruz. Daha deminki maçı ucu ucuna verdik. Dijank çok iyi bizi <laughs> orada vurdu. Dördünü birden aldı ya. Üçünü mü dördünü birden aldı ya. Ben kazandım diye seviniyordum. Irithel hepsini birbirine bağladı. Şimdi toplu hasar verecek arkadaşlar. Zunix'en vurdu bilirse. Ha, daha demin Pire'ye de kaybetmiştik. Yine aynısı olacak. Çok ucu ucuna veriyorum ya. Çok ucu ucuna. Ufak farklarla veriyorum. O da Dijank'ın 3 olamaması.
Dance with my blades.
Golayı al. Bir tane Benedetta yakalayamıyoruz arkadaşlar. Maalesef. Herkes üçlemiş Dijank'ını ve biz üçleyemedik. <clears throat> Bakalım final ne olacak? Harley güzel gidiyor. Üçlemiş. Alus'unu üçlemiş. Sisisini üçlemiş.
Get close.
Ya Dijank'ını fulllemiş ya. Biz Dijank'ı fullleyemedik arkadaşlar.
For my new life.
Biz Dijank'ımızı fullleyemediğimiz için şu an o yüzden geri düşüyoruz. Glow'umuzu alalım. Bir tane Benedetta açar mısın? Açmıyor. Umarım buradan hızlı büyü çıkabilirsek arkadaşlar. Kadita'yı fullemem lazım. Şöyle yapacağım. Umarım hızlı büyü verir ya.
Victory with style.
Güzel. Büyülü tılsım geldi. Yüksek geldi. Çok iyi oldu. Kadita'ya ver. Kadita'ya ver. Kadita'ya yıldız attır. Çok iyi.
Listen to my graceful song.
Zunix'ine ver. Dijank kalsın. Ya da şöyle yapacağım. Dijank'tan alacağım. Zunix'ine ver. Zunix'ine ver. Bir Benedetta çıkar mı be? Maalesef. Clint'i çıkaracağım. Tank yapsın diye.
Bir tane Benedetta yakalayamadık. Umarım şu an bu maçı alacağım gibime geliyor. Öyle hissediyorum. Alusu 3. Hepsini birbirine bağladı. Kadita gir. Gir Kadita şimdi. Girdin. <laughs> Arkadaşlar çok güzel hasar çıkardık da Dijank'ı da üçlememiz lazımdı ya. Bu da üçlemiş baba, her şeyini üçlemiş ya. Baksana alısı 3, sisisi 3. Ağlayacaksan oynamayalım he. Bir tane Benedetta açamadım ya maalesef.
Cut them to pieces. Scattered like. Dance with my blades.
Bizi ağır ezdiler ya. Hoppa. Evet arkadaşlar, benim size göstermek istediğim sinerji buydu. Ben Dijank üçleyemedim ama siz yine yorumlarda söylersiniz. Yani Dijank'ı biz de bu şekil arkadaş gibi üçlememiz lazımdı. Üçleyemedik.
Takes two to make a team.
Üçledim mi bu da toplu hasar verdiği için daha etkili oluyor Aydınbağ'yla. Diğer videoda size Aydınbağ'yla astrolog yapacağım. Bir de öyle bir görün.
Don't get distracted now.
Benden şimdilik bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
I never miss my mark.
Siz de yorumlarda belirtin ya da bana taktiklerinizi söyleyin ya da ne yapsak daha mantıklı olurdu. Belirtirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.